Merhaba sevgili hanımlar, Sedanın Tığ Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için gri yazmama iki renkli, iki sıradan oluşan incili çok güzel kibar bir model çıkarttım hanımlar. Gri ip numaram Leylak dört yüz on altı numara, krem Altın Başak üç yüz yetmiş beş numara, tığım yirmi numara. En küçük boy inci kullandım. Modelim de bu şekilde çok kibar, kolay bir model oldu. Umarım sizler de beğenirsiniz. Alt tığlamasını üç zincir çekerek yapıyorum. Yapımına geçmeden kanalıma ücretsiz abone olarak bana destek olursanız çok mutlu olurum. Başlama yerini ipimizi tığ battısından sabitledikten sonra dört tane zincir çekiyoruz. Tığımı bir defa doladım. Bir, ikinci tığ battısından kapatıyorum. Önce bir, sonra iki, iki çıkıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir. Tığımı bir defa doladım. Trabzanın arasından kapatıyorum. Önce bir, iki, iki çıkıyorum. Bir doladım. Önce bir, iki, iki çıkıyorum. Bir doladım. bir, iki, iki çıkıyorum. Bir doladım. bir, iki, iki çıkıyorum. dört tane trabzan olduktan sonra bu kısma çiçeği yapacağız hanımlar. O yüzden burayı saymıyorum. bir, iki, üç, dört tane trabzan yaptıktan sonra sıradaki tığ battısından sabitliyorum. dört tane zincir, bir doladım. İkinci tığ battısından kapatıyorum. Önce bir, iki, iki çıkıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir, bir doladım. Trabzanın içinden kapatıyorum. bir, iki, iki çıkıyorum. Bir doladım. bir, iki, iki çıkıyorum. iki oldu. üç, dört. Sıradaki tığ battısından sık iğnesi ile kapatıyorum. bir, iki, üç, dört tane zincir, bir doladım. İkinci tığ battısından kapatıyorum. bir, iki, iki çıkıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir, bir doladım. Trabzanın içinden kapatıyorum. bir, iki, iki çıkıyorum. Bir doladım. bir, iki, iki çıktım. Bir doladım. bir, iki, iki çıktım. Bir doladım. bir, iki, iki çıktım. dört tane olduktan sonra sıradaki tığ battısından sık iğnesi ile kapatıyorum. bir, iki, üç, dört tane zincir, bir doladım. İkinci tığ battısından kapatıyorum. Önce bir, iki, iki çıkıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir, bir doladım. Aradan kapatıyorum. bir, iki, iki çıkıyorum. Bir doladım. bir, iki, iki çıktım. Bir doladım. bir, iki, iki çıktım. Bir doladım. bir, iki, iki çıktım. Sıradaki tığ battısından sabitliyorum. Alt trabzanını bu şekilde yaparak tamamlıyoruz hanımlar. Üst kısmına geçiyorum. Başlama yerinde buradaki yedi zincir ile yaptığımız yuvanın içinden sık iğnesi ile kapatıyoruz. Bu kısımdan sık iğnesi ile kapattım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir aynı yerden kapattım. beş tane zincir yuvadan kapattım. bir, iki, üç zincir, bir doladım. Aynı yerden kapatıyorum. Önce bir, iki, iki çıkıyorum. Bir tane incimden alıyorum.
Sabitledim. Buradaki trabzanın içinden sık iğnesi ile kapattım. bir, iki, üç, dördüncüyü yuvadan kapatıyorum. beş tane zincir aynı yerden kapattım. beş tane zincir yuvadan kapattım. Arada bir, iki, üç, dört tane zincir diğer yuvanın içinden sık iğnesi ile sabitliyorum. beş tane zincir yuvadan kapattım. beş tane zincir aynı yerden kapattım. iki tane kiprik yaptıktan sonra üç tane zincir çekiyorum. Tığımı bir defa doladım. Yuvadan kapatıyorum. bir, iki, iki çıkıyorum. İncimi sabitledim. Trabzan arasından sık iğnesi yaparak devam ediyorum. bir, iki, üç. Dördüncüyü yuvadan kapattım. beş tane zincir aynı yerden kapattım. beş tane zincir. Sonuncu kipriğimi de sabitliyorum. bir, iki, üç, dört tane zincir diğer yuvanın içinden sık iğnesi ile sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir yuvadan kapattım. beş zincir kapattım. üç tane zincir, bir doladım. Önce bir, iki, iki çıktım. Bir tane incimden alıyorum.
Sabitledim. Yanına üç tane sık iğnesi yapıyoruz. bir, iki, üç. Dördüncüyü yuvadan kapattım. beş zincir yuvadan kapattım. beş tane zincir aynı yerden kapattım. Arada dört tane zincir çekiyorum. Diğer yuvanın içinden sık iğnesiyle sabitliyorum. beş tane zincir kapattım. beş tane zincir kapattım. Orta kısmında üç tane zincir çekiyorum. Bir doladım. Önce bir, iki, iki çıkıyorum. Bir tane incimden sabitledim. Trabzanın arasından üç tane sık iğnesiyle kapatıyorum. bir, iki, üç. Dördüncüyü aynı yuvadan kapattım. beş tane zincir yuvadan kapattım. beş tane zincir aynı yerden kapattım. Evet hanımlar, bugünkü modelimde bu şekilde yaparak tamamlanıyor. Gerçekten çok kibar bir model oldu. Umarım sizler de beğenirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.